Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kurbağa oyunu oynayacağız şuradan.
Koba.
Hazırsanız başlayalım. Yanımda kardeşim var ama neyse. Şimdi girelim. Evet, giriyoruz. Evet arkadaşlar, internete bağlı değiliz. E, çünkü ben dışarıdayım. E, evet, bu bahsettiğim kurbağa oyunu. Hadi girelim.
İki.
Giriyoruz.
Basta.
Bu mu bu mu?
Kuşa tuttu.
Gözümü kapatarak seçeceğim. Seçip geliyorum gözümü kapatarak. Evet arkadaşlar, seçip geldim. Tavuk çıktı. Hadi şimdi oynuyoruz.
Tabu kurtardım.
Evet, binelim şuna. Evet. Bu arada arkadaşlar, bu Play Games'te favori olan oyunlardan biri, yani bazen çevrim dışıyken, yani internetim yokken canım çok sıkılıyor, tamam mı? Ondan sonra da canım sıkılınca da bu oyuna giriyorum. Hem internetsiz oynanılabiliyor.
Anne geldi.
Ne yap?
Aldım.
Uhu, diğer levele geçtik.
Ne aldın?
Anne araba araba.
Bir eşofman altı aldım. Bir tane şişme mont aldım.
Evet. Hadi bismillah.
Şöyle.
İyi hayırlı olsun. Güle güle.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Anne.
Ağır çekim.
Anne.
Ağır çekime
iki yüz on liram gitti.
Anne araba açtım.
girdik arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü şey içtim ya.
Yok mu hiç güzel bir şeyler?
Bir şey içtim.
Erkekler için de vardı da beğenmedim. Hep daha dur. Güzel şeyler var aslında.
Turuncu bir şey içtim. O yüzden işte arkadaşlar sıkıcı olabilir.
Kapşonlular var. Seversen.
O yüzden ben geçip geliyorum.
Genel olarak kap kapşonlu yani. Hani yerde ki askeri?
Evet arkadaşlar, geçip geldim.
Ben gördüm.
Tünele giriyorum. Hadi bismillah.
Askeri değil mi zaten canım?
Uhu, ay ay ay.
Ama bak buralar da iyi.
Ya beni kandırdılar.
Çarşı falan ama burada Kızılay'a falan uzak.
Düşüyorum şimdi ya. Evet. Şimdi şöyle gidelim.
Otobüsten başka alternatifin yok.
Evet, tren falan yok, evet.
Dikkatli olmalıyız ama bir sürü araba var. Şöyle, şöyle.
Bir şey araba.
Ondan sonra da şöyle, şöyle.
Bir şey araba.
Yüzme havuzu da buradaymış.
Niye?
Böyle.
Bura yüzme havuzu mu?
Baksana.
Ondan sonra da böyle. Au!
Hmm.
Baştan başladık ya.
Yüzme işareti koymuşlar. Burasıdır.
Evet arkadaşlar, ben hile yapıp e, buraya girdim. Şu falan olandaydık. İşte geldim ben. Evet evet.
Biz hatırlıyor musun? İlk ihraç olduğunda buradan da ev bakmıştık.
Yine düştük.
Hatırladın mı?
Ve geldik.
Geri zekalı ya.
Evet arkadaşlar, şimdi yine arabalı marabalı bir şey bu.
Sinyal minyal var. Şuradan bak.
İşte bakın mezar görünüyor
Ha, şuradan bir yerden. Beğenmemiştim ben.
Ben beğenmemiştim.
şurada.
Beğensem buradan bile alacaktım.
Çünkü ben orada yandım.
Engin siz o an her yeri kabul ediniz de oraya yani bizim çoğu eşyamızı getirmeyecektik.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz.
Öyle buralar şimdi bizim oradan çok para ediyor.
Ya bırak ederse etsin. Ben buralara şuna bakmak istedim.
Gidiyoruz. Allah! Ay yine mi? Ben yine hile yapıp geliyorum.
Her şeye yine yürüyorsun Engin.
Evet arkadaşlar, yine hile yapıp geldim ama sizin için sıkıcı olabilir.
Araba kaçar.
O yüzden buraya da e, geçip geleceğim.
Pınar'ın
Evet arkadaşlar, onda geçemedim, dayanamadım.
Hayır.
O yüzden yine hile yapıp diğer levele <laughs> geçiyorum.
Ona makarna verir.
Allah'ım sen çocuklarıma akıl ver ya Rabbim.
Bu seviye sonsuz mu? Yok artık, nasıl yapmışlar? Neyse, bunu da geçmeye çalışacağım. Ama ama sonsuz olduğu için geçmem ki.
On yedi mucizanı.
Bismillah. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar olsun. Bay bay.